Hayatının damla damla akışını izle.
Bomba! Abi yarına 200 yapamayız değil mi? Forces beraber göreceğiz bir tane. Beraber göreceğiz.
So much blood.
Welcome to Summoner's Rift. 30 seconds until minions spawn.
Bertu ağzını açsaydı eğer ki o winstreak'i atamazdık. Bertu ağzımı açmayacağım dedikten sonra o LP'yi kastık. Eğer ki konuşmazsa Bertu halledebiliriz dediğiniz gibi. Aynen öyle. İkinci ekran işlemci zorlar tabii ki, evet. İşlemci mi? Ekran kartı mı ne? Ekran kartından mı alıyor? Ekran kartını alıyor galiba. Zorlar yani.
Minions have spawned.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Merhaba Lupin, hoş geldin. Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba.
This is my realm.
Adam Fleet Footwork Akshan oynuyor. Yani adam atmak mantıklı değil ya. Atabilirdik de adam Fleet Footwork oynuyor zaten. Bir anlamı yok şu an. No. No. W açmalı mıyım ya? Dive yeme ihtimalim var mı? Bilmiyorum. E açtım minyon keseyim diye. Kesemeyeceğiz onu. Hala olabildiğince canlı kalmaya çalışacağız. Bu lane'de başka yapacak bir şeyimiz yok. Bir zaman sonra dövmeye başlıyoruz zaten Akshan'ı. Şu an bayağı güçlü ama bir zaman sonra dövüyoruz yani. Aa, kendini öldürücü hayvan. Koridorların haline bakmadan bu hareketi yaparsa ölür ya. Yapacak bir şey yok. Aa.
An ally has Been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Aa, bir de adam reset alacak, Homeguard'la gelecek. Wow. Jarvan'ımızın peki tam olarak lane'lerin haline bakmadan adama invade atması, hani mid lane'i pushlasa ve bu hareketi yapsa anlarım, sıkıntı yok. Bu LP'deki adamın bunu bilmesi lazım. Bilmiyorum ya. Çok garip. Yo, bir tane liste açtım chill ya. Onu dinliyorum ben. K-pop dinliyorum ya, ne var? Kulağıma güzel gelirse dinlerim. Şeyim yok yani. Ön yargım yok. Müzik sonuçta. Ama spesifik olarak dinliyor mu dersen hayır. Açıp dinlemem.
An ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Yetiştiremeyeceğiz ya. Ya şu adamın Gragas pick'i bizi bitiriyor ya. Aklın sonu Malmortius görüyorum ben şu an karşıda. Problem. Bir de adam 1-1-2 başladı oyuna. Daha da problem. Yani Jarvan'ın yaptığı bir hareket oyunumuzu ne hale getirdi.
An enemy has been slain.
<laughs> What? Ekko. <laughs> Give me that life, bitch. Give me that health. Bitch. Bitch. Nasıl ikisinden can emdim? Bir de wave'e attım aynı zamanda. Vladimir.
Şimdi 0 tempo, 0 bitches, 0 money, 0 CS Vladimir gameplay.
Been slain.
Akshan oraya giderse ki gider yüksek ihtimal.
Kill.
Ha, gitmemiş. Okay.
Down.
Not bad, not bad.
Enemy.
Selam, hoş geldiniz, merhaba. Herkesi mute'ladım bu arada. Jarvan'ın yaptığı hareketten sonra. Yoksa katlanamayacağım. Bir de üzerine bana falan ping atarlar niye gelmiyorsun diye. İyice mentalimi kaybederim. Direkt mute'u çaktım o yüzden. Tamam. Fena değil. Nerede acaba? Gank falan mı? Ekko deneyecek adam ekrandan kayboldu da.
Rampage. An ally has been slain.
Yani ultim yok. Ghost'um yok, gidemem. Selamlar selamlar. Gözüm senin yerine öyle. Hoş geldiniz, merhaba. Kaybedersen net kaybet dedim ve kazanmamız daha da zorlaştı dediğin lane neresi? Kanka ne dediğini hiç anlamadım ya. Şu an ona ayıracak hiç IQ'm yok, biliyor musun? Ultimiz zaten 60 saniye. Hem lane'i kazanıyoruz, hem minyon kaybettiriyoruz, hem adamı dövüyoruz, canımızı dolduruyoruz. Biz Vlad oynuyoruz, canımızı doldurabiliyoruz. Aa, adam kaç tane plate aldı ya. O çok güçlü ya. Daha Ignite'ı var, Ignite'ını kullanmadı.
Enemy has been slain.
Kesebilir miydik ya? W'm yoktu ama ölecektim iki tane daha ototakası zannetmiyorum. Ah.
An ally has been slain.
Zor ya.
This
Maç da zor.
Enemy double
Lane de zor.
shut down.
Ekko ile MF'in tipe bak. Evet challenger olmadım, hayır. Kolay bir şey değil evet challenger olmak. Hiç kolay bir şey değil.
An enemy is unstoppable.
Oh. Çocuk tek yedi ya.
so much blood waiting for us.
Nerede bu adam? Amaç ne şu an, ne yapıyor? Planını ne bilmiyorum. Anlamadım planını. Topa falan mı gitti? Base mi attın? Kraken almış, okey.
An enemy is dominating.
Artık bota gidecek mi ya bizim Jarvan?
An enemy has been slain.
Kneel before Vlad.
<clears throat> Ria. Teşekkürler Tier 1 için. Hoş geldin. Discord'a katılmayı unutma.
Your team has destroyed a turret.
Twitch'ine Discord'unu bağlayıp.
The sun red. I shall leave this
Your team has destroyed a turret.
Yakşan gidiyor topa.
Killing spree.
Kaçabilecekler mi? Sanmıyorum ya. Bomba guy var ama orada. Ekko giderse oraya ölecekler. Draven neden bot lane'i bırakıp bir anda bana gelme kararı aldı? O da garipmiş tabii.
in dark.
Neyse.
I am truly alive.
Şimdi bota gidecek değil mi? Mid lane'deki wave al.
Enemy is legendary.
Öldü bir de Ekko tekrardan. Selam, hoş geldin Yusuf, merhaba. Hoş geldin Vizdex. Sıkıntı yok. En komple karakteri hangisi? Ne diyorsun kanka? Bunlar nasıl sorular ya? Elegance Ekko'nun 2. Canon wave'ini bırakıp buraya geldim ben ya. Aa, keşke klik atmasaydım. Aren'in kedisi Prime için teşekkürler, hoş geldin. Yikes. Çok geriye düştük bu hareketle. Ama yani bilmiyorum ya.
Your turret has been destroyed.
Savaşmaya devam etseler de bilmiyorum. Gece tırpanım var, onu kullanmam lazımdı. Power Spike'ım vardı. Gireyim mi buraya? Aa, canları bir iki çocukların. Giremem. No. Adam bot lane'e click atıyor çünkü sadece. O kadar win rate'le win kasması normal değil mi? Bizim Jarvan top lane'e giderken onunki adamların jungle'ı nereye gidiyor?
Killing. Double kill.
Trollüyor Akshan. Onu ben bir alsaydım bu arada var ya. Neler yaşanabilirdi biliyor musunuz? O kill'i alsaydım. Çok güzel şeyler yaşanırdı ama. Elim havada kaldı kırmızı Q gidene kadar. Oğlum Akshan. Akshan nerede? Şunu alalım. Discord'da katılmayı unutma Aren'in kedisi, hoş geldin. Bizim Aren mi acaba bu?
And as you look to the horizon, not a cloud, but then stormy weather's go to call.
Seems like it crept up out of nowhere, all around. You
I shall leave this place in ruin.
Şu wave'i kaçırmasaydık çok fazla şeyimiz vardı. CS'imiz dakikayla aynıydı şu anda. Bir cannon wave kaçırdık bu arada.
Shut down.
Ne gerek var peki?
In darkness.
An enemy has been slain.
Wow, nice. Mejeledik mi bu maçı acaba ya?
Rampage.
Ha. Buraya gelecekler. Bu bot wave'i Allah'a mı emanet ediyoruz?
In all of us.
Lol. My health bar. Lol. Lol. Mid'e idare edebilecek mi Janna Draven? Eder ya. Janna lan adam. Eder herhalde, değil mi? Side lane'de Akshan'ı idare edebilecek miyim? Esas soru o ya.
This is my realm.
Ekko'nun gazabına uğramaktan korkuyorum. Side lane'de. Mid lane de vuracak aynı şekilde o gazaba da.
Your turret has been destroyed.
So much blood waiting for purpose.
Oraya da koşalım. Her yere koşuyoruz. Sürekli birileri öldüğü için wave'leri almak zorunda kalıyorum. Öldürebilecek mi diyecektim. Tek attı çocuk. Gragas mı buraya gelen? <laughs> Geğirerek geldi ya bir de. Niçin base atıyoruz ki? Bir wave daha alabiliriz ya buradan. Hatta kill alabiliriz belki.
Enemy rampage.
Never mind. Ama Overfed bir Ekko'nun oyun kaybetmesi çok zor değil mi? Çok zor değil mi? Yani adamın inanılmaz kötü oynaması lazım. İnanılmaz yanlış oynaması lazım ki oyunu kaybetsin adam. Değil mi? Overfed ve Ekko yani karşıdaki mümkün değil oyunu kazanmamız herhalde. Ultiyi kaçırdım.
Killing spree.
Alabilir miyiz Nash?
Has been slain.
Wow. Wow. Alamaz mıyız? Abi Ekko canlıymış. Ekko'yu öldü sanıyorum. Hello?
Your team has destroyed a turret.
Ekko niye canlı? What the fuck?
Turret has been destroyed.
Ben de zannediyorum ki Ekko hata yaptı falan filan. Ekko canlı ölmemiş adam. Ultiyi kaçırdım diye oldu bu ama R'yi hemen öyle kullanmasını beklemiyordum. Ultiyi atsam adamın oyunu kazanabilirdik düzgün atsam ultiyi. Benim ayakkabım yokmuş bu arada. <laughs> Ayakkabısı oynamış bu biraz. Oo. Çok iyi pirledi.
An ally has been slain.
Ama ayakkabısız oynamışım oyunu ben. Pabucum yok. Diyorum niye her yere bu kadar yavaş ilerliyorum ben de. Bait atıyorlar. Yaşlı old G. Kanonu almam lazım ne pahasına olursa olsun. MC bile oynayabiliriz aslında bu maç.
1250. Flash'ım, ghost'um yok. Göbek at. Hasar, damage. Soru işareti. <laughs> Akshan'ı havada emdim. Leona'nın bana Q atacağını bildiğim için.
Double kill.
<laughs>
Double kill.
Double kill attık. Eğer ki Q'mu Akshan'a kullanmasaydım eğer double kill atamazdık. Leona'ya kullansaydım Q'mu. Burayı iyi oynadık bu arada. Şimdi Mej'i alıp satacağız mı maçı, Mej'i alıp taşıyacağız mı? Hangisi? Ne yapacağız şimdi buraya? Mej'i alıp taşıyacağız mı? Nah, trolleriz Mej'i alırsak. Trollemeyeceğim. Hiçlikte ne alacağım? Aatrox hiçbir fight'a gelmediği için kazanıyoruz fight'ları bu arada. Buna... Evet. Okey. Güzel takas. Ben canlıyım. Ekko öldü. Güzel takas mı bilmiyorum ama çok iyi denk getirdi adam W'sunu. Yine de soul alamayacaklar. Geciktirmiş olduk. Burada görüş var mı ki? Varsa öldüm de. Çünkü Jarvan çok uzakta. Aklı sona almış.
An enemy has been slain. Double kill. Triple kill.
Mej'i alsam şimdi çok güzel olmaz mıydı?
Your team has destroyed a turret.
Nah guys. Anlı işledik ya.
Your team has destroyed a turret.
Yaptık onu, yaptık bu arada. No, Draven run, no. Bonk.
Ally has been slain.
Selam selam, hoş geldiniz, merhaba. Malmortius alsa
Killing spree.
iyi olmaz mı acaba? Önüme bakayım da şimdi bir yerden çıkar bu Ekko.
Dominating.
Bomba. Bomba. Mejai time. Flash atmayacağım, zaten öleceksin. <laughs> Let's go. Let's go. Hiç ölmemişiz bu maç. Ah, güzel. Abicim Void Staff alacağım diyorum. Hala önündeki minyonları benden alıyorsun. Şimdi annene söylesem yeridir ama
Team has destroyed a turret.
neyse ki Tier 2 mid kulesi olduğu için sıkıntı yok.
Your team has destroyed a turret.
Benim tipe bakın bu arada. <laughs> Öldürsem maç bitiyor ama biliyorsunuz değil mi? Tam diyecektim ki Ekko hata yaparsa kazanırız. Ekko geldi bizim redimizde öldürmeye çalıştı ve herkes öldü ondan sonra. Mesela şimdi aynı şeyi biz adamların redinde yapıyoruz.
An enemy has been slain.
Bakalım.
Legendary. An ally has been slain.
Ama çok güçlüyüm ki ne yapabilirler ki bana?
Enemy has been
Yani <laughs> ben şu haritada beni kesebilecek bana 4 kişi de alsalar yine ölmem ki ben. Benim spata baksana. 4K canım var. Dokunduğumda tek yiyor. İğrenç yani.
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret.
MF no flash. MF öldü. 3, 2. Bye bye.
Legendary.
GG. Let's go. <laughs> Güzel oynadık. Devam. 530. Okey Selçuk. Okey. Böyle devam. Böyle oynaman lazım. Böyle oynaman lazım. Bir tane ölsek maçı kaybedecektik bu arada ama çok iyi oynadık. Üçümüz de çok iyi oynadık. Skorlara baksana bizim. Devam.